Hakem saatini son bir kez kontrol etti. Düdüğü çaldı, maçı başlattı. Kevin De Bruyne. Thiago. Devam ediyor atak. Müthiş bir koşu. Liverpool takım halinde hata olgunlaştırmak istiyor. Top gerilere kadar geldi. Thiago. İçeri aktarıyor. Bir şut. Atak çok iyi gelişti. Topu iyi taşıdılar ama final vuruşu iyi olmadı. Rodri. Kevin De Bruyne. Touch. Rodri. Foden. Kaleyi yoklayacak gibi. Önemli bir şut. Düşüncesi iyi ama uygulaması kötü. Hedefi buldu pas. Geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Rodri. İleriye oynadı. Foden. Orta şansı arıyor. Araya girdi, kaptı topu. Maçın ilk dakikalarında erkenden baskı kurmak istiyor. Topun geçmesine izin vermiyor. İkili bir koşu fakat savunma geçit vermedi. Ve De Bruyne. Bir vuruş. Kaleci iyi yer tuttu ve hata yapmıyor. Müthiş yükseldi. İstediği gibi vuramadı topa. Alexander Arnold. Thiago. Rodri. İlerliyor ve Mahrez. Fiziksel olarak iyi durumda son haftalarda. Grealish. Yerinde bir müdahale son anda. Vurdu. Olmuyor.
Söktü aldı topu. Mahrez. Van Dijk güzel iş çıkardı orada. Topu kaybetti. Hala şansları sürüyor. Gelişine bir şut. Top dışarıda, out. İyi karşıladı rakibini. Foden. Mahrez. Bir kafa. Ve top ağlara gidiyor. Gol! Manchester City golü buluyor. Skor 1-0. Alexander Arnold ters kanada oynadı. Kendini topun gerisinde buldu. Foden sert bir müdahaleyle düşürdü rakibini ve faul. Alexander Arnold. Thiago. Ve geniş bir alana yayıldılar. Rodri kaybettiği topu kazanmak istiyor. Presi var rakibe. Ve Grealish. Fabinho topu takip ediyor. Robertson. Van Dijk ileri oynuyor. Cancelo kademede başarılı. Hızlı çıkıyorlar şimdi. Gidemedi, durdurdular. Foden. Ve şut. Ve gol! Gol, gol, gol! Bir kez daha top ağlarda. Goller ardı ardına geliyor. 2 oldu. Henderson. Van Dijk. Robertson. Daha iyi aktarabilirdi pası. Fırsatı kaçırdı. Muhammed Salah. Kaleci izin vermiyor.
Bir müdahale geldi orada. İlk yarının son düdüğü geldi ve ikinci yarıda tekrar buradayız. Hocam, ilk yarı hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim? Manchester City ilk yarı kontrollü bir oyun sergiledi diyebiliriz sevgili seyirciler. Skor 2-0. İkinci yarı heyecan kaldığı yerden sürecek. Mücadelenin ikinci periyodundayız. Her iki takımda da devre arasında bir değişiklik yok. Salah, ince bir top ve bir şut. Dengesini kaybetti. Haliyle topu da kaybetti. Mahrez. Kanada oynayacak. Mahrez. Ve Walker. Bir orta şimdi. Şut şansı. Bir kez daha.
Substitution.
Yedek kulübesi hareketli. Bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Top kontrolü iyi. Ve De Bruyne. Uzak mesafeden sert bir şut. Thiago. Thiago öne doğru. Bir pas sağ kanada. Alexander Arnold. Şimdi bir fırsat. Pozisyon net değil. Gözler hakemde. Evet, free kick kullanılacak. Evet, hakem ismini aldı ve sarı kartına yazdı. İtirazlar sürüyor hakeme ancak hakem oralı bile değil. Thiago. Şimdi Muhammed Salah. Mahrez 2 gole imza attı şu ana kadar. Bir gol daha bulursa hat-trick yapmış olacak takımı adına. Pozisyon offside gibi, evet, bayrak havada.
The attendance for this match was 50,900.
Henderson. Salah. Muhammed Salah. Omuz koydu orada rakibine. Ruben Dias. Savunma bloğunu kırmakta zorlanıyorlar. Boşluk arıyor. Bir şut şansı. Salah.
Gomez atağın yönünü değiştiriyorlar. Robertson ileriye oynadı. Rakibini takibi sürüyor orada. Doğrudan offside çizgisine takılıyor. Defans görev başında. Grealish ara pası. Robertson. Thiago. Laporte ikili mücadeleden galip çıktı. Ve Muhammed Salah çekiyor şutunu. Farklı şekilde out. Walker. Foden. Pas iyi. Henderson. Alexander Arnold. Van Dijk. Ve Thiago. Robertson bir müdahaleye maruz kalıyor orada ve faul. Geçmedi orada. Top dışarıda, korner. Liverpool. Mahrez. Mahrez. Büyüyor atak sağ kanattan. Kesti pası.
Rodri. Henderson. İleriye uzattı topu. Tempo düştü maçta biraz. Gomez. İlerliyor. Bu dakikalarda fiziksel mücadeleler izliyoruz. Etkili oynuyor. Ara pas geçmiyor. Fabinho. Fabinho ileri oynuyor. Ve son düdükle birlikte hakem maçı bitiriyor. İyi olan tarafın kazandığı güzel bir maçtı. Gerçekten kaliteli bir maç izledik. Bu performans da haliyle sonucu olumlu yansıdı. Bu arada bu mücadelenin geniş özetini PES Futbol Turkey 36. kanaldaki Herkese Var da Bize Yok mu isimli programdan izleyebileceğinizi